Merhaba arkadaşlar. Yolumuza Türkçe dersinden kimse düşük not almasın parolasıyla videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Şimdi seninle beraber yine bu videomuzda ne göreceğiz? beşinci sınıf ilk sınavımızda, Türkçe ilk sınavımızda neler çıkacak ona bakacağız. Bu videodan sonra sen bu sınavdan kesinlikle en az doksan alacaksın. İnan bana. Şimdi ilk konumuz ne? Gençler, ilk konumuz bizim gerçek anlam, mecaz anlam ve nedir? Terim anlam. Tamam mı? Bizim ilk konumuz bu. Şimdi gerçek anlam neydi? Gerçek anlam sözlüğü, sözlüğü açacaksın. Türkçe sözlüğünü açtığında gördüğün anlam gerçek anlamdır. Herkes tarafından bilinen anlam gerçek anlamdır. Tamam mı? Mesela kalp. Kalp ilk deyince aklımıza ne gelir? Bizim organımız olan kalp gelir. Masa denilince aklımıza ne gelir? Üstüne eşyalarımı koyduğum masa gelir. Mesela göz denilince aklıma ne gelir? İşte organ olan göz gelir. Sonra karanlık denilince aydın, aklımıza ne gelir? Ee, ışık olmama durumu. Aydınlık deyince ışık olma durumu. Güneş deyince gökyüzünde işte dünyayı ısıtan e, gezegen varlık anlamımıza gelir. Dünya denince bu yaşadığımız e, insanların üstünde bulunduğu gezegen anlamına gelir. Peki hocam, gerçek anlam tamam da mecaz anlam neydi? Mecaz anlam da neydi arkadaşlar? Gerçek anlamdan tamamen uzaklaşarak kazanılan yeni bir anlam. Mesela demin ne dedim ben? Kalp, yüreğim seni seviyor. Mesela yüreğim seni seviyor derken ben e, ne diyorum? İşte seni seviyorum anlamında ya da daha doğrusu şunu diyelim ya. Kalbim kırıldı. Affedersin, insanın kalbi kırılır mı? Ya da ne var? Sen benim güneşimsin Allah aşkına. Sen benim dünyamsın. Sen gezegen misin ya? Nasıl laflar bunlar? İşte bunlar ne bakın? Bunlar mecaz anlam. Peki hocam, hadi bunları anladık. Ya şu ne şu? Şu ne? Şunu bana bir açıklar mısın? İşte terim anlam. Terim anlam da neydi arkadaşım? Bir sözcüğün e, bilim, sanat, meslek dallarındaki kelimeleriydi. Hocam örnek verir misin? Veririm. Matematik. Ne gelir aklına? Üçgen, toplama, çıkarma, çarpım tablosu. Türkçe sözlükte anlam. Sözcükte anlam. Sözlük nedir? Sözcükte anlam. Gerçek anlam, mecaz anlam, terim anlam, eş anlam, eş sesli sözcük, zıt anlamlı sözcükler. E, tiyatro denince perde, oyun, sahne. E, sinema filmlerinden ne, ne diyebiliriz? Mesela Aklınıza bir şey geliyor mu? Aklına geliyorsa yorumlarda yaz bakalım. Tamam, terim anlamda buydu. Ama unutmayacağımız burada ne vardı? Matematik bir terim anlam değil. Üçgen bir terim anlam ama matematik ya da Türkçe bir terim anlam değil. Yani Türkçe dersinin içinde bulunan kelimeler terim anlamdır. Unutmayalım. Hadi gelelim devamı. Devam edelim hadi. Diğer bir konumuz bizim sözcükte anlamda, sözcükte anlamda eş anlam, eş ses ve zıt anlam. Eş anlam, yazılışları, okunuşları farklı ama anlamları aynı olan kelimeler diyoruz. Bakın adı üstünde ne bunun zaten adı? Eş anlam. Anlamlar eş. Yazılışlar, okunuşlar değil. Peki hocam eş ses ne? Bak bunun da adı ne? Eş ses. Şu A, B, C, D, E, F, G mesela ne gelirse aklına. Bunlar harflere biz aslında ses deriz. İşte bunlar benzer oldukları için zaten eş ses sözcükler denmiş. Mesela e, yüz, bir para olan yüz var, bir benim yüzüm var, bir yüzmek var. Kaz, bir hayvan olan kaz var, bir bir yeri kazmak var. Sonra ne, çay, bir içecek olan çay var, bir küçük akarsu olan çay var. Bak yazılışlar, okunuşları aynı ama anlamları farklı. Zıt anlamda, zıt anlamda bir kelimenin tam karşısı, karşılığını e, ifade eden kelimeler diyoruz. E, burada bilmemiz gereken önemli detay ne? Hocam asla ama asla şunu bilmeyeceğiz değil mi? Gidin zıt anlamlısı gitme değil, gel. Asla M M A olumsuz ekiyle biz ne yapmıyoruz? Zıt anlamlı kelime yapmıyoruz. Hadi bunu da bitirdik. Sıradaki kelimemiz ne? Ben bunu alabilecek miyim bakalım? Ben bunu alamıyorum. Ha, aldım. Söz sanatları. Söz sanatlarında neyi bilelim? Öncelikle benzetme nedir? Bir şeyi çeşitli benzerlik ilgi yönleriyle birbirine benzetme. Aslan gibi çocuk. Neyine? Aslan gibi kuvvetli çocuk mesela. Çocuğu ben neye benzettim? Aslana. Aslanın hangi özelliğine benzettim? Ee, kuvvetli olmasına. Tilki gibi kurnaz adam. Adamı neye benzettim? Tilkiye benzettim. E hangi yönden? Kurnaz olması yönünde. Anladım. Benzetme bir şeyi bir şeye ilgi, yakınlık anlamlarıyla ne yapıyoruz? Benzetiyoruz. E, hocam tezat ne? Tezat yani şurada gördük ya zıt anlamlılar. Aslında bu. Yani beyaz, kara. İki sözcüğün, birbirine iki zıt sözcüğün aynı cümlede geçmesi. Ee, babamın siyah saçlarına aklar düşmüştü. Bak siyah ak. Ee, gündüzüm artık gecem. Gündüzüm ve gecem yok. Çalışmaktan yoruldum. Gündüz gece. Görüyor musun? Kişileştirmede ne? Canlı ve cansız varlıklara insana ait özelliklerle ne yapıyor? İnsana ait özellikler veriyorsun. Cansız varlıklar, tamam mı? Canlı veya cansız. Mesela Kedi evi geçindirmek için markette çalışıyor. Aslında kim çalışır? İnsan çalışır. Ama bak ne yaptım ben burada? Kediye bir insana ait özellik verdim. Başka hocam ee, intak var bir de. İntak da canlı ve cansız varlıkları konuşturma sanatına biz intak diyoruz. Bak burada bilmen gereken her intak bir kişileştirmedir. Tamam mı? Ama her kişileştirme bir intak olmayabilir. Mesela markette kedi çalışıyordu dersen burada sadece kişileştirme var. Tamam mı? Ama kedi buraya gel dedi desem burada bir intak var. İntak olduğu için ne de var? Kişileştirme de var. Çünkü kişileştirme neydi? Ee, insana ait özelliklerin hayvanda canlı cansız varlıklara verilmesiydi. Şimdi hocam hadi devam edelim. Daha fazla konu, daha fazla sonuç. Noktalama işaretlerini bilmeni istiyorum. Özellikle nokta, virgül ve e, soru işaretini çok bilmeni istiyorum. Unutma, saatlerin arasına nokta konur. Mesela on dokuz sıfır beş nokta konur. İki nokta değil, tamam mı? Ne konulacak? Saatlerin arasına nokta konulacak. Unutma, unutmuyorsun, tamam mı? Unutmayasın. Sonra cümlenin sonuna bir nokta konur. Bu önemlidir bak, metinlerinize biz dikkat ederiz, bakarız. Bu sana ekstra puan getirir. Yani sınavda der ki hoca noktalama işaretlerine işte beş puan verilecek. İşte nokta koy, al. Sonra mesela evet evet hayır hayır bunlardan sonra virgül var, tamam mı? Sonra evet o virgül senin gelmeni istiyorum. Bak hitap cümlelerinden sonra ya da e, o, red onay cümlelerinden sonra sözcüklerinden sonra ne var? Virgül var. Sonra mesela ard arda gelen birbirine eş anlamlı sözcükleri ayırmak için virgül konulur. Sonra sıralı cümleleri ayırmak için virgül konulur. Yükleme uzak düşmüş özneyi belirtmek için virgül konur. Bunları asla ama asla unutma. Sonra konu ana fikir ana duygu başlığı. bir. Metnin konusunu senden isteyecek. Metinde ne anlatılıyorsa konu odur, tamam mı? Sevgiden bahsediyor. Yaz sevgi, puan alırsın. Ana fikir. Ana fikir mesaj verir. Mesela metnimizin konusu yoksul insanlar. Metinde şunu anlarsın. Yoksul insanlara yapılan yardımlarla yoksulluk en aza indirilebilir. Bak ana bak yardım gördün mü zaten? Ana fikir de budur zaten. Metinde bundan bahsedecek. Diyeceksin ki sen yoksul insanlara zengin insanlara yardım ederse yoksulluk denilen bir şey kalmaz. Bir ana fikirdir. Ana duygu da şiirde mesela. Ne, hangi duyguyu yaşatıyor bana? Mutluluk mu, hüzün mü, sevinç mi? Neyi yaşatıyorsa ana duygu odur. Metnin bir başlığı olmalıdır. Bakın asla ama asla yazacağınız metinde başlık koymayı unutmayın.
Ve senden bir metin isteyeceğiz. Giriş, gelişme, sonuç bölümleri olacak. Bak hani girişi yazıp girişi gelişmeden uzun yazma bir kere. Girişte ne yapacaksın? Ne yazacaksın? Ne yazacağından ufak bir bahsedeceksin. Hani metinde nelerden bahsedeceksin? Onunla ilgili bir giriş olacak. Gelişmede metinde giriş bölümünde dediklerini artık detaylandıracaksın, açıklayacaksın, örnekler vereceksin. Sonuçta da artık metnini bir sonuca bağlayacaksın. Metni bir bitireceksin. Baksana aslında beşinci sınıf sınavda, beşinci sınav diyorum, wow. birinci sınavda çıkabilecek konulardan çoğu şeye değindim. Bayağı şeye değindim hatta. Gel hadi bir etkinlik çözelim. Şimdi ben sana bir şey söyleyeceğim. Doğru mu yanlış mı? Senden onu istiyorum, tamam mı? Eş anlamlı sözcükler, yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Sana süre veriyorum. Doğru mu yanlış mı? Yanlış hocam. Eş anlamlı sözcükler, yazılışları, okunuşları farklı, anlamları aynı olan sözcükler. Eş sesli sözcükler, yazılışları, okunuşları aynı, anlamları farklı olan sözcüklerdir. Evet. Mükemmelsin. Gerçek anlam, sözlükteki ilk anlamdır. Herkes tarafından bilinen anlamdır. Evet. Mecaz anlam, bilim, sanat, meslek dallarındaki kelimelerdir. Hocam ne diyorsun sen ya? Bu terim anlamı şeyi. Evet. İntak ve kişileştirme. Her kişileştirmede bir intak vardır. Her intakta bir kişileştirme yoktur. Asla. Bak her kişileştirme, her intak bir kişileştirmedir ama her kişileştirme bir intak değildir. Mükemmelsin. Şimdi anlam ilişkilerini istiyorum senden, tamam mı? İleri geri arasında nasıl bir anlam ilişkisi var? Evet, zıt anlam. Yaşlı ihtiyar. Eş anlam. Düşümde seni gördüm. Kaldırımdan düştüm. Bak burada bir düş, bir de düşmek var. Hangisi bu? Eş ses. Mükemmel. Sonbahar güz. Evet, eş anlam. Kalbimi çok kırdın. İnsanın kalbi kırılır mı? Burada bir mecaz anlam yok mu? Evet var. Mükemmelsin. Şimdi gel biraz da deyimlerden bahsedelim. Etekleri tutuşmak. Şimdi etekleri tutuşmak nedir? Etekleri tutuşmak çok telaşlanmak, heyecanlanmak anlamında kullanılır. Babasını parkta göremeyince etekleri tutuşmaya başladı. Yoksa gelemeyecek, gelmeyecek miydi? Müfettişin geleceğini duyunca hepimizin etekleri tutuştu. Bak, etekleri tutuşmak aslında eteğimizin tutuşması değil, çok telaşlanmak, heyecanlanmak anlamında kullanılıyor.
Sıhhatler olsun. Dünyanın, ülkenin büyük bir yanlışı saatler olsun olarak bilir. Hayır, sıhhatler olsundur. Yıkanıp hamamdan, banyodan çıkanlara veya tıraş olanlara söylenen bir nezaket sözüdür. Tıraşın, tıraşta ı var, unutma. Yaptığın sağlığa yarasın, sana şifa olsun anlamında kullanılır. Bak ben sana sıhhatler olsun demeyi unuttum. Banyodan çıkmış bir köpek ne diyormuşuz? Sıhhatler olsun diyormuşuz. İpe un sermek. Allah aşkına bunun anlamı gerçekten ipe un mu seriyoruz biz? Hayır. İpe un sermek, kendinden beklenen, istenen bir işi yapmamak için bir takım engeller çıkarmak. Gerçekleşmesi mümkün olmayan şartlar ileri sürmek. Odasını temizlememek için ipe un seriyordu. Borç para vermemek için ipe, ipe un seriyordu. Yani aslında mümkün olmayan şartlar. Diyor ki gözün çıkarsa sana yardım ederim. Sınavdan işte yüz alman için dünyanın yok olması lazım falan filan. Mesela. Hadi gel bir de deyimleri anlamlarıyla eşleştirelim. Direkt yanına yazacağım. Birisini evlendirmek hangi anlamdadır arkadaşım? Baş göz etmek. Evet. Sonra ya da şöyle dilinde tüy bitmek. Dilinde tüy bitmek. Ben gör-, göremedim. Ee, bir şeyi tekrar tekrar söylemekten ne yapmak? Usanmak. Evet. Ağzında bakla ıslanmamak. Aha. Sır. Arkadaşına sır verirsin. Bir bakarsın herkes duymuştur. Çenesi düşmek. Çok yok mudur? Çok. Bak benim de çenem düşük. Diş geçirememek. Evet evet. Gücümüz yetmiyor bazı insanlara. Elinden tutmak. Yardım etmek. Evet. Ayak diremek. Nerede? Nerede? Nerede o? Ayak diremek. He, inat ve ısrar etmek. Nerede? Altı. Devede kulak. Ee, devede kulak, devede kulak. Bu iş bana devede kulak mı deriz? Bakalım dur. Onu göremedim şimdi, alttan başlayalım. Bir ayağı çukurda olmak. Belki de buraya koymamışlardı çünkü. Bir ayağı çukurda olmak, yaşayacak az zamanı kalmak anlamında ne yapılır? Kullanılır. Anasının gözü. Kurnaz becerikli insanlar için deriz ya, bu anasının gözüdür. Ortalığı ayağa kaldırmak. Nerede nerede? Çok gürültü etmek. Evet bak ortalığı ayağa kaldırır bazıları çok sinirlenince. Aklı yatmak.
Bir kişinin olabileceğine inandım. Sen mesela bu videoyu izliyorsun. Neden? Sınavda yüksek alacağına aklın yetiyor. Baş göz etmek ne demiştik? Birisini evlendirmek. El üstünde tutmak. Bir kimseye çok saygı ve evet sevgi göstermek. Ne kaldı? Devede kulak, devede kulak da işte bu. Bak demiştik. Hadi devam. Bir de atasözlerimiz var. Ayağını yorganına göre uzat. Dengeli yaşamak isteyen insan mutlaka giderlerini gelirine göre ayarlamalıdır. Harcamalar geliri aşmamalı, imkanlar zorlanmamalıdır. Aksine bir hareket bütçeyi sarsar, dengeyi bozar, insanı ne yapar? Sıkıntıya sokup rahatsız eder. Yani burada aslında bize neden bahsediyor? Burada hem gerçek anlam hem de mecaz anlam bulunmakta. Belki bu atasözü de sınavda çıkar. Keskin sirke küpüne zarar verir. Öfkeli, sert, sinirli kimsenin zararı kendisinedir. Kendine yap, kendini yıprattığı, sağlığına zarar verdiği, toplum içinde saygınlığını yitirdiği gibi işleri de bozup alt üst eder. Yani keskin sirkenin anlamı da buymuş bak. Mum dibine ışık vermez. Özelliği ve yapısı gereği etrafına ışık saçan mum kendi dibini aydınlatamaz. Güçlü kişiler de uzaktakileri kollayıp kayırdıkları ve çokça yardım yaptıkları gibi kendi yakınlarına o kadar fayda sağlayamazlar. Çünkü onlar her şeyden önce çıkarlarını düşünen insanlar olmaktan uzaktırlar. Kendi yakınlarını kayırmaktan çekinirler. Bak bu da anlamıymış. Hadi gel bakalım şimdi deyimimizi anlamıyla işaretleyelim. Başa gelmeyince bilinmez. Bu nedir? İnsan başkalarının uğradığı felaketlerin, dertlerin nedenle acı olduğunu kendi başına gelince anlar. Evet. El elden üstündür. Bizi bir, biz işi bizden daha iyi yapan çıkabilir. Bu sebeple bu işi en iyi ben yaparım dememeliyiz. İnsanlar farklı olabilir. Görünen köy kılavuz istemez. Apaçık ortaya çıkan belli gerçekler karşısında duraksamak, ayrıca bir açıklama yapmaya kalkışmak yetersizdir. Çünkü her şey ortadadır. Baca eğri de olsa duman doğru çıkar. Dürüst, doğru, iyi ve güzel vasıflarını doğuştan getiren insan nedenli bozuk, elverişsiz ortamlarda bulunursa bulunsun niteliklerini kaybetmez. Bu sizin için söylenmiş. Okulda olmasan bile sen derslerine çıkıyorsan, çalışıyorsan sınavda ne yaparsın? Yüksek not alırsın. Şimdi gel burada e, kelimelerimiz var. Onu hem mecaz hem de so, e, ger-, gerçek anlamda kullanalım. Soğuk. Havalar bu yıl çok soğudu. Gerçek anlam. Bana davranışlarınla çok soğuk davranıyor. Bana çok soğuk davranıyorsun, mecaz anlam. Bu üstündeki kıyafet çok ince değil mi? Gerçek anlam. İnce davranışlarınla beni çok mutlu ediyorsun. Mecaz anlam. Ağır. Bu çuval çok ağır. Gerçek anlam. Söylediğin sözler çok ağırdı. Mecaz anlam. Balon patladı. Gerçek anlam. Sinirlenince birden bana patladı. Mecaz anlam. Hmm.
Sızmak. Musluktan su sızıyor. Gerçek anlam. Köşede bir yerde sızmış kalmış. Mecaz anlam. Gördün mü? Kullandık. Burada da eş anlamlarını istiyor. Hadi eşleştirelim hemen. Yaşlı. Yaşlı, ihtiyar. Hayat. Hayat, yaşam. Sene, yıl demişler. Olasılık. Olasılık, ihtimal. Sonra duymak. Duymak, duymak bu. <laughs> Duymak, işitmek, duymak nedir ya hocam desene. Yenilgi, mağlubiyet ve son olarak öykü, hikaye. Bak, iyi bak, bunlar belki sınavda çıkabilir. Ve çok, yani bence bu video çok bayağı bir güzel oldu benim için. Senden ne istiyorum ben şimdi? Sen zaten anlamışsındır direkt. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi ne yapma unutma. Tamam. Kendine iyi bak. Görüşürüz.